Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Gördüğünüz gibi ciğerlerimi doğruyorum. Yüreğimi de böyle parçalıyorum. Küçük küçük. Ondan sonra ciğerleri de böyle gelişi güzel doğruyorum arkadaşlar. Bu bir tavuk ciğeridir. Şimdi ben bu tavuk ciğerinden sote yapacağım. Öncelikle tavuk ciğerini böyle yıkadım. Yıkadıktan sonra bunu doğrayacağım oraya. İçine su koyacağım. O suyla bir pişireceğim az bir şey. Yüzüne köpük çıktığı zaman atacağım. Malzemeleri de bu acı biber, soğan, sarımsak, domates. Güzel bir sote yapacağım arkadaşlar. Hepinize saygılar. Az sonra. Bu ciğeri orada bir adet yıkadım. Ondan sonra şu kadar su koydum. Üstü basası. Bu şimdi kaynayacak. Kaynadığı zaman bunun üstüne çıkan köpük vesaire ne varsa bunu suyunu atacağım. Sadece ciğerini alacağım arkadaşlar. Az. Bu ciğeri orada bir adet yıkadım. Ondan sonra şu kadar su koydum. Üstü basası. Bu şimdi kaynayacak. Kaynadığı zaman bunun üstüne çıkan köpük vesaire ne varsa bunu suyunu atacağım. Sadece ciğerini alacağım arkadaşlar. Az bunu böyle küçük küçük doğruyorum. Bu acı biber. Bu kadarlık acı biber yetiyor arkadaşlar. Şu şurada duracak. Şimdi soğanımı soyacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi soğanımı soydum, sarımsağımı soydum. Onları biberimle birlikte güzelce doğruyorum şöyle. Gördüğünüz gibi ince ince, aynen böyle. Evet arkadaşlar, beni her taraftan izliyorsunuz. Teşekkür ediyorum hepinize. Ve Demirkaya Kılıç Konaklarından izleyen, sitedeki izleyen bütün minik dostlarıma teşekkür ediyorum. Minik dostlarım bile beni izliyormuş arkadaşlar. Efendime söyleyeyim. Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için. Evet, şimdi olay burada. Evet. Benim suyum kaynadı. Ben onu şimdi boşaltacağım arkadaşlar güzelce. Sarımsaklarımı da doğrayayım. Efendime söyleyeyim. Ondan sonra görüşeceğiz. Bak şöyle güzel güzel doğruyorum bunları, tamam mı? Sarımsak her derde devadır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Çiğ yiyin, pişmiş yiyin, sarımsağı nasıl yerseniz yiyin. Soğan, sarımsak her türlü derde deva. Evet arkadaşlarım. Az sonra görüşürüz. Şimdi süzeceğim suyunu ben ciğerin. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi tenceremi güzelce yıkadım. Şu an içine yağımı koyuyorum. Tencerenin tabanına alacak şekilde koydum. Şimdi ocağımın altı kısık. Burada doğramış olduğum biber, sarımsak, soğan, bunları güzelce bir kavuracağım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi hepsini buraya attım. Evet.
<clears throat> Şimdi bunu hafiften bir karıştırıyorum. Tez yumuşaması için bunların az bir şey tuz atıyorum arkadaşlar. Salça da koyacağım çünkü salçada da tuz var ya, buna biraz tuz atıyorum ki bu şu kadar yeter. Güzelce bu yumuşasın. Soğan güzelce kavrulsun ve lezzetlensin arkadaşlarım. Evet. Soğan kavrulana kadar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi soğanım kendine geldi. Şu an az bir küçük böyle şu kadar bir salça koydum. Tamam mı? Şimdi bunu güzelce yakacağım ben, biliyorsunuz. Anlatmama gerek yok. Efendime söyleyeyim. Evet arkadaşlar. Bakın <clears throat> güzelce salçamı hem ezdim hem de güzelce kavruldu. Asitli bir kokusu var. O koku gidene kadar tamamı salçayı kavuruyorum. Salça dibine yapışmaya başladı mı bilin ki tamam mı olmuştur. Şimdi ciğerimi döküp bundan güzel bir avcar edeceğim. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi hafiften hafiften döküyorum ciğeri. Evet, işte bu. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle bir alt üst yapayım. Biraz da elimi yakayım. Anlatabildim mi? Evet. Şimdi başkaları soteyi bunu nasıl yapıyor bilmiyorum ama ben bu vaziyet yapıyorum. Lezzetli oluyor arkadaşlar. Şimdi ben buna hafif hafif baharat atacağım. Az bir şey karabiber. Az bir şey, bak şöyle az. Fazla atmıyorum çünkü yaramayan olabilir. Ondan sonra hafiften bir pul biber atıyorum. Çünkü öteki de acıydı. Şöyle. Evet. Bu da yeter. Şimdi buna yakışan ne var? Kimyon. Az bir şey de kimyon atıyorum arkadaşlar. Şöyle kaşıkla silme. Evet. Şimdi bunu bir daha karıştıracağım. Bunlar gelince zaten lezzet hemen koku geliyor. Evet, bakın. Bu da kendini aldı. Bakın bıcır bıcır yaptı mı bir yemek bilin ki o koyulan malzemenin suyu gitmiştir arkadaşlar. Bunu kim diyor? Ahmet dayı diyor. Ben kendi kendime öğrendiğim bu arkadaşlar. Evet, şimdi ben domatesimi koyacağım arkadaşlar. Evet. Domates de geliyor. Aynen.
Gördüğünüz gibi domatesimi de döküyorum üstüne. Evet, bu da tamam. Şimdi bunu güzelce dağıtıyorum ve altını kısacağım. Ağzını kapatacağım arkadaşlar. Olay bu. Bu şimdi kendi kendine eriyecek burada. Evet. Ağzını da kapatayım. Görüşürüz arkadaşlar sonra. Pişince görüşeceğiz. Şu yan tarafta da güzelce pirinç pilavım pişti. Hazır. Anlatabildim mi? Böyle güzelce afiyetle yiyeceğiz. Az sonra görüşürüz. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi ciğer sotemiz pişti. Süper oldu. Acısı hepsi yerinde, tuzu yerinde. Şahane bir ciğer sote oldu arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, iyi günler, sağlıklı günler.